Herkese selamlar. Bugünkü videomuzun konusu merdiven basınçlandırma fanı nedir? Merdiven basınçlandırma sistemlerinde amaç, yangın esnasında çıkan dumanın yangın koridoruna ve merdivenlerine girmesini engellemektir. Yanda bulunan resim basınçlandırma fanı vasıtasıyla basınçlandırılan merdiven yuvasını göstermektedir. Yangın esnasında basınçlandırma fanı devreye girerek yangın merdivenlerini yüksek basınçta yani pozitif basınçta tutar. Yangın mahalli ise buna bağlı olarak alçak basınçta kalır. Böylece dumanın yangın merdivenlerine girişini engeller. Basınçlandırma fanı hesabı iki iç ve bir dış kapı açık olacak şekilde yangın senaryosu yazılarak yapılır. Kapılar açık durumdayken basınç farkı en az 15 Pascal, kapıların kapalı olması durumunda basınç farkı ise 50 Pascal olması gerekir. Kapıların kapalı olması durumunda gereğinden fazla basınç oluşturulması, yangın esnasında insanların kapıları açarken zorlanması, hatta hiç açamamasına neden olabilir. Bu nedenle fanların fark basınç sensörleriyle kontrol edilmesi gerekir. Merdiven kovasının yüksekliği 30.5 metreden fazla olan tüm konut harici binalarda, merdiven kovasının yüksekliği 51.5 metreden fazla olan konutlarda merdiven basınçlandırma sistemleri zorunludur. Merdiven basınçlandırma sistemleri ile ilgili NFPA 92A standardı, Türkiye'de binaların yangından korunması yönetmeliğinin 89. maddesinde daha detaylı bilgiler de yer almaktadır. Paylaşmış olduğum bilgiler eğer hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayınız. Tüm mekanik sistemlerle alakalı daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız Udemy Akademi üzerinden bana ulaşabilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim.